Artık yollara çıkan yerli ve milli otomobilimiz Togg, Konya sokaklarında da boy göstermeye başladı. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AK Parti İl Başkanlığı'nın aday tanıtım programına yerli ve milli otomobil Togg'la geldi. Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen AK Parti aday tanıtım programı öncesinde Togg'u kullanan Başkan Altay'a, milletvekilleri Tahir Akyürek, Ziya Altunyıldız'la AK Parti İl Başkanı Hasan Angı eşlik etti.
Kırmızı olsun.
Trafikte Togg'u görerek büyük heyecan yaşayan vatandaşlar sevgi gösterisinde bulundu. Başkan Altay, Selçuklu Kongre Merkezi'ne geldiğinde ise Togg'a olan ilgi bir kat daha arttı. AK Parti Konya Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı Tahir Akyürek, bu Türkiye'nin nereden nereye geldiğinin bir göstergesidir, dedi.
Cumhurbaşkanımızın vizyonu, Cumhurbaşkanımızın kararlılığı, duruşu, takibi bu sonucu ortaya çıkardı. Eserlerimizle, ülkemizle gurur duyuyoruz. Togg'la da gurur duyuyoruz.
Milletvekili Ziya Altunyıldız da Türkiye'nin altmış yıllık rüyasının gerçeğe dönüştüğünü vurguladı.
Türkiye yüzyılın inşasında önemli parametrelerden biri e, akıllı cihaz Togg, Türkiye'nin otomobili değerli arkadaşlar. Ülkemize hayırlı olsun.
Aday tanıtım toplantısına Türkiye'nin gururu Togg'la gelmenin gurur verici olduğunu dile getiren Başkan Altay da, yerli ve milli otomobilimiz Türkiye'nin geldiği noktayı gösteren önemli bir dönüm noktalarından biridir şeklinde konuştu.
Vatandaşlarımızın büyük bir sevgi gösterisi oldu. Ondan da büyük bir mutluluk duydum. Ülkemizin gururu Togg, şehrimize ve memleketimize hayırlı olsun. İnşallah yollarda daha sık görmeyi temenni ediyorum.
AK Parti İl Başkanı Hasan Angı ise heyecanlı olduklarını belirtti ve ekledi.
Milli bir aracımız, bu akıllı aygıt şu anda yollarda. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir alın teriydi. Bu ülkenin insanının heyecanıydı. Bu heyecanı biz de yaşıyoruz. Ben ülkemize hayırlı olsun diyorum.